Sırf sizin için bir tuzağa düştüm. Ne tuzağı? Kazı kazan tuzağı. Ha bu videonun sonunda belki zengin de olabilirim, bilmiyorum. <laughs> Videoya geçiyoruz arkadaşlar. Şaka mı yapılıyor bana? Şu an bana şaka yapılıyor abi. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün farklı bir içerik yapmak istedim. Sırf sizin için bir tuzağa düştüm. Ne tuzağı? Kazı kazan tuzağı. Gittim 10-15 tane kazı kazan aldım. Hiçbir şey kazanılmadığını göstermek için bu videoyu da bu yüzden çekiyorum. Ha bu videonun sonunda belki zengin de olabilirim, bilmiyorum. <laughs> İnşallah olurum ama yani şimdi hiçbir şey kazanılmadığını göstereceğim derken zengin de olabilirim. Bu da saçmalık ama. Milyonda bir şansınız var arkadaşlar. Bunu bence hiç denemeyin bile. Bu bir tuzaktır yani. Yani adamlar milyonlarca lira topluyor. Alt üstü verdiği 200-300 bin lira bir şey. Yani o yüzden hiç bence tuzağa düşmeyin. O yüzden sizin için kazı kazan aldım. Ve kazıyacağım. Hiçbir şey çıkmayacak. İnşallah hiçbir şey çıkmayacak. Videoya geçiyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi kazımaya başlayacağız. Önce bundan başlayacağız ama başlamadan önce oyunun basit mantığını anlatacağım. Zaten arkasında yazıyor. Kazanılabilecek ikramiye miktarları diyor 200.000 TL, 10.000 TL, 1000 TL, 200 TL, 100 TL, 50 TL, 20 TL, 10 TL ve 5 TL arkadaşlar. Muhtemelen bunların hiçbirini kazanamayacağız gibime geliyor. Nasıl oynanır? Çok basit. Kazıyacaksın. 3 tane aynı sayı tutturarak o miktarı alacaksın. Burada bonus oyun var arkadaşlar. Bu ekstra oyun demek. Burada para demeti olması gerekiyor. Para demeti çıkarsa şurada altındaki miktarı alabiliyorsunuz. O yüzden zaman kaybetmeden hemen kazımaya başlayacağım arkadaşlar. Yani pek umutlu değilim bir şey çıkacağından ama şu an kazıyamıyorum. 200 TL, 50 TL, bir 200 TL daha çıktı. 200 TL çıkarsa kazanacağız. Tabii ki de çıkmayacak. %100 eminim. 10.000 TL çıkıyor. 20 TL çıkıyor. 100 TL çıktı. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kaybettik. Bonus oyunu oynayacağız. Bonus oyunda 10 TL arkadaşlar. Demet para çıkarsa ne çıktı? Kolye çıktı. Yani şu turdan hiçbir şey alamadık arkadaşlar. Hiçbir şey kazanamadık bu turdan. Bu çöp. 5 lira gitti arkadaşlar. Şu an 5 liramız çöpe gitti. Şimdi bir 5 lira daha gidecek şimdi çöpe.
Haydi bira bismillah. Oh, 200.000 TL. Yani 3 tane çıkacak da bak 5 TL çıktı, gördün mü? Bak 10.000 TL. Hepsi birbirinden karışık şu an. Yani hiç düzenli bir şey de çıkmıyor. Bak 100 TL ya, birbirinden o kadar değişik ki. Bak 100 TL daha çıktı. Hadi bir 100 TL daha çıktı. Al şu parayı çıkaram. Çıkaramadık. 200.000 TL çıktı. Hiçbir şey yok. Bonus oyun ne verdi? Yine 5 TL. O da yine kaybettik. Elmas verdi. Para demeti vermesi gerekiyor. Hiçbir şey kazanamadık. Devam ediyoruz. Bu da çöp. Sırada 3. oyun. Haydi bismillah. 200 TL çıktı. 1000 TL. Yani absürt absürt çıkıyor arkadaş. Bir tanesi düzgün çıksa yani 100 TL. Hepsi birbirinden farklı. Yani tuzak diye boşuna demiyoruz. Bu kaç? Bu da 1000 TL. 1000, 1000. Bir tane daha çıkarsa 1000 TL kazanacağız ki mümkün değil. 200 TL çıktı. Allah Allah. Bonus oyunu oynayacağız. Kaç para? 50 TL. O da para çıkacak da. Al işte gene kaybettik arkadaşlar. Boşuna demiyoruz tuzak diye. Bunu da kaybettik.
Vah! Dolandırıldım la!
Yani bir şeyler tuttururuz belki ya. Valla en kötü 5 lira tuttururuz dedim arkadaşlar. 5 lira. En azından bir tanesinin parası çıksın. Aha çıkmak üzere 5 lira. Hadi bir tane çıktı. Bari rezil olmayalım. Aha 100 TL. 2 tane 100 TL çıktı. 200 TL çıktı. 2... Gene kaybettik. Böyle olmaz ya. Hiçbir şey kazanmadan olmaz yani. 50 TL çıktı. Hadi para destesi çıksın. Ah yine kaybettik. Yine kaybettik. Durmak yok. Daha elimizde var. Yapacak bir şey yok. Devam ediyoruz. 200 TL, 100 TL, 20 TL. Abi hiçbir ben 200 mümkün olmaz. Sevmiyoruz artık. Yani sevmiyoruz. Başka bir şey. Burada yine kolye. Arkadaş hep kolye veriyor ya. Hayır bir şeye de yaramıyor ki kolye ya. Evet gene kaybettik. Gördüğünüz üzere arkadaşlar ne kadar oldu? 5, 10, 15, 20, 25 lira çöp şu an. Yani 25 lira ne kadar hızlı bir şekilde çöpe gider videosu çekiyoruz şu an.
Sen bu parayı sen ne yaptın?
1000 çıktı. 5 çıktı. Şimdi böyle böyle derken bir de büyük ödül çıkıyormuş anam anam. Bir 5 daha. Hadi bir 5 lira çıksın. Aha 5 lira çıktı arkadaşlar şu an. <laughs> İlk oyunumuzu kazandık. 5 lira çıktı. Onu da parasını vermeyecek büyük ihtimal adam. Bir daha kazıyoruz. 20 TL. Bonusu da oynayalım da. O da 5 TL.
Ne olduğu belli değil ya. Ne olmuş bunlar arkadaş? Aa, para çıktı. Ya anası şansa bak, o da yamuldu. Allah. Islanmış mı, ne olmuş oğlum buna? Vallahi parayı gördüm. Dur. Vallahi gördüm. Aha, para destesi. Aha. İşte bu kadar ya. Tek turda 10 lira kazandım arkadaşlar. Sonunda. Bakın şöyle. Hem parayı kazandım. Şurada para destesi çıktığı için 5 liraya aldım. Bir de şurada 3 tane olduğu için aldım. Bu 10 lira şu an arkadaşlar. Yani bunu ayıracağız. Bundan ilk defa para kazandık. Çok şükür.
Hadi bismillah.
En azından sıfır olarak gitmeyeceğiz yani. Devam ediyoruz. Belli mi olur? Belki bir 1000 lira kazanırsın. Vallahi 1000 lira çok iyi olurdu ya. Aha, iki tane 1000 lira çıktı. Bir de çıkıyormuş mu? 1000 1000. Allah ne güzel olur. 10 lira çıktı. Ya 1000 lira çıkmayacak tabii ki de. 100 lira çıktı. Hadi şundan bir 1000 lira çıktı yani. Süper olur. Çıkmadı. 50 TL çıktı ya. Boş. Ödüle bakacağız. Ödül 10 TL. Bakalım para destesi çıkmış mı? Atnalı çıktı ya. Atnalı ne işe yarıyor? Hiçbir işe yaramıyor. Boşu boşuna bir 5 liramız daha gitti. Geçmiş olsun. Yılmak yok. İlla ki bir şey çıkartacağız biz. Bir tane daha. 100 lira çıktı. Burada niye para yok? Heh, 100 lira daha çıktı. Hadi bir 100 lira daha çıksın da. Güzel olur valla. Kaç bu? 1000. Alan var ya. Bunlar da işini biliyor ha. 50 çıktı. 1000 çıktı. Yani yine 5 kuruş kazanamadık. Ödül olarak burada 50 çıktı. Ve taş çıktı. Yani hiçbir şey çıkmadı yine gördüğünüz gibi. Çıkmayacak da eminim. Büyük bir ödül asla çıkmayacak. En fazla 5 lira. Tek kartta da 10 lira çıktı yani en fazla budur yani. Daha fazlası olamaz. O da o kadar çok aldığımız için çıktı. O kadar denedik. Tekte çıkmaz yani. 10 TL, 100 TL, 200 bin TL çıktı. Hadi 200 bin daha çıksın. O bile çıkmadı. 50 çıktı. Bir 200 bin daha çıktı arkadaşlar. Bir tane daha çıkarsa. Valla bunu sona saklasak ne olur? Bir heyecan olur değil mi? Ben bunu sona saklayacağım ama ödülü açacağım. Şuradan ödül var. Onu bir açalım ya. 20 TL. Belki 20 TL kazanırız. Evet, 20 TL'yi kaybettik. Çıkmadı. Şuradan 200 bin TL çıkarsa 200 bin TL bizimdir. Bunu ne yapacağız? Kenara koyacağız. En son heyecan olsun.
Ağzına sıçın.
1000 çıktı. 20 çıktı. 10.000 çıktı. Hepsi birbirinden farklı çıkıyor ve çok saçma bir şey bence. 50 çıktı. Yani bu kadar farklı koymayın bari de insanlar heyecanlansın yani. Bu nedir abi? Ha, 100 çıktı. Biz yanlış yerden başlamış. 1000 1000 100 100 yapsak daha heyecanlı olacak. Ha, bonus. Bonusu unuttuk bak. <laughs> 5 lira. O da çıkmadı. Ya anasını insan 5 lirayı verir be. Yani bari 5 lirayı verin arkadaşım. Bu kadar zor olmamalı yani.
Evet, bundan da hiçbir şey kazanamadığımız için devam ediyoruz. Kala kala 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane oyun kaldı arkadaşlar. 6'da bir tane oyun kazandık. Yani bir karttan oyun kazandık. 100 lira. 100 lira. Hadi 100 lira çıktı vallahi. Bütün kartların parası çıksın şuradan. İçim yandı, o kadar para verdim onlara. 20 bari 20 çıksa. Toplam 200 bin TL çıkıyor. Şurada çıkıverse var ya. Acaba buradan koparıp oraya yapıştırsak anlarlar mı ya? Bir an var ya heyecan yaptım. 200 200 dedim ama başka 200 yok ki. Arkadaş yok ya. 5 lira. Atnalı çıktı ya. Başlayacağım atnalı ama. Atnalı atnalı. Yine hiçbir şey çıkmadı. Vallahi ben bıktım artık. Bıktım yani. Şu an hiçbir şey çıkmıyor. Kaşık alev alacak birazdan. Isındı. 200 bin. Bak yine 200 bin çıktı ya. Arkadaş şu şurada çıkıverse ne olurdu ya. 10 TL. 10 TL. Hadi bir 10 TL çık. Ya sürekli 200 200 koymuşlar arkadaşlar, insanlar heyecanlansın diye. Her yerde 200 bin TL ama yani böyle olmaz. Bak yüzük çıktı. 5 kuruş para alamayacağız buradan. Bir 10 TL kazandık. Onu da zoraki yani, o kadar para verdikten sonra herkes kazanır yani onu. Evet, kartlar bitmek üzere. 3-4 tane kartımız kaldı. Artık yani bir şeyler çıksın artık, ne olur. 20 20, hadi 20, bir 20 daha çık. 20 20 1000 100 bir 1000 daha. Hadi şuradan bir 1000 çıksın. En kötü 20 çıksın be. Yapma be, 200 TL çıktı. Üf. Bize hiçbir şey vermeyecek bu anlaşılan. Harbiden hiçbir şey vermiyor. Ortalık battı ya. Tövbe ya. Yine hiçbir şey yok. Üzgünüm. Üzgünüm. Elimde 3 tane var. Hadi bismillah. 5 TL, 5 TL, 200 TL, 50 TL ve 5 TL. Evet, bir 5 TL'den kazandık. Çok şükür. Allah'ım bismillah.
Allah'ım bismillah.
Buradan da hiçbir şey kazanamadık. Evet, şu an totalde 15 liramız oldu. Yani 15 lirayla artık ne yapılır bilmiyorum da. Herhalde 3 oyun daha oynarız. Onu da kaybederiz. Sonra yine elde var 0. Ama ben adamdan paramı isteyeceğim. Vallahi bak. Diyeceğim ki abi bana param ver. 15 lira 15 lira. 10 lira çıktı. 200 TL çıktı. Şimdi yavaş yavaş da kazıyorum. Heyecan olsun. Çünkü bitti yani. Kart kalmadı. Şurada bir tane var. Bir de şuna basacağız ya, o da mümkün değil. Yani mümkün değil ama işte ne yapacağım? 10 TL. Hadi bari 10 TL çıksın. Aha 10 TL. Oh. Çok şükür. Allah'ım bismillah. 10 10 10. Oh be, sonunda birazcık da olsun para kazandık. Yani gerçekten de. Aha. Ulan şansa bak. 10 TL daha çıktı. Ulan Allah Allah, yine de güzel lan. Düşünsene bu kartı aldığını. 10 lira buradan çıkıyor, 10 lira da buradan. 5 lira verip 20 lira kazanıp gidiyorsun. Vallahi güzel olurmuş ha. Evet arkadaşlar.
Tek karttan 20 lira para kazandım. Vallahi süper yani. Daha ne olsun. Yani tek sefer tek attım yani. Şuraya da koyuyorum. Vallahi süper oldu. Artık sona kaldık. Bu da ne çıkarsa artık. Bundan bir şey çıkacağını düşünmüyorum. 1000 TL. 5 TL. Kaç? 200.000 TL. Ya anasını. Şimdi buradan da bir 205 TL. Bir 5 TL daha. Aha 5 TL çıktı. Ana şansım açıldı. Şu an Arap atı gibi sonradan açıldım arkadaşlar. Böyle bir şey yok. Ödüle bakıyoruz. 5 TL. Aha para çıktı. <laughs> Gene kazandım. Ulan sona mı sakladık? Sanki içini görmüş gibi. Allah Allah. Kimse bir şey kazanamaz diye yaptığım videodan para kazanmaya başladım. Güzel işmiş ha. Şu an totalde kaç para oldu? 10. Yok bu 5. Bunlar 10. 20. 30. 40. 40 lira mı oldu yani? 6 üstü 40 lira oldu. Yani yarısını çıkardık arkadaşlar. Sona geldik şimdi. Yani şuradan bir 200.000 TL çıktığını düşünseniz ya. Yani herhalde videoyu yayınlamazdım. <laughs> Şu an videoyu izliyorsanız <laughs> çıkmamış olabilir. Ama çıkmış da olabilir. Şöyle yapacağım. Buradan 200.000 TL çıkarsa söz veriyorum. Bir takipçime iPhone 13 Pro vereceğim.
Yok amına.
Çıkmayacağını bildiğim için şu an bol keseden sallıyorum. Vallahi alacağım birine vereceğim yani. Vallahi gözümü kapattım şu an kazıyorum. 10 TL çıktı ya. Keşke kapatsaydım harbiden. Evet 10 TL çıktı. Yine yangınlardayım. Evet gördüğünüz gibi büyük ödül kazanma gibi bir şey mümkünatı yok. Öyle bir şey yok yani. Yani totalde bu kadar karttan bak şimdi sayıyorum abi. Hızlı hızlı sayıyorum. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. 13 tane karttan hiçbir şey çıkmadı. Sadece 3 karttan çıktı. Toplam 16'da 3 yani. O da çok düşük bir oran. O da zaten altı üstü kazandığımız 40 lira bir şey yani. O yüzden çok sevinmedim. 40 lira. Yaklaşık olarak ben arkadaşlar 16 tane 80 lira para verdim. Yarısını çıkardım şu an. Gideceğim paramı isteyeceğim yani. Bir de 40 lira kazıyacak değilim orada. Adam kazı diyecek de ben kazamayacağım. Evet arkadaşlar video bu kadar da. Bu tarz videoların devamı için kanalıma abone olmayı unutmayın. Videolarımı beğenin. Bir dahaki videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Siz bu tuzağa düşmeyin diye ben düştüm. %50 zarardayım yani baktığın zaman. %50 zarardayım. Durduk yere zarara girdik yani. O yüzden hiç girmeyin bu işlere. Tuzak çünkü bunlar. Yani ben 40 lira kazandım. Ama onlar 80 lira kazandı. Yani gelin hesabı siz yapın yani. Evet. Görüşmek üzere arkadaşlar. Sağlıcakla kalın.